A101 süpermarketler bu hafta, yani 4 Haziran'la başlayan haftada hangi indirimli ürünleri sunuyor bir bakalım. Yine 10 lira, 10 liralık alışverişi artık çok rahat oluyor. Ve birinci indirim ürün %100 bir indirim Finish Quantium bulaşık makinesi kapsülü 65'li 89 liraya düşüyor. 188 liradan. Küsuratları söylemiyorum. Kiri labne. Evet. Kiri labne peynir 18 lira düşüyor arkadaşlar. 36 liradan 300 gram, 300 gram 18 liraysa kilogram 60 lira falan peynir fiyatları, süt fiyatları aldı başını yürüdü maalesef. Zamlar durulmuyor. Evet, un var orada arkadaşlar. Evet. 2 kilo olarak un 18 lira, eskiden 5 kilogramlık un alıyorduk bu fiyata. 1,25 gram yudum ayçiçek yağı 44 lira. Kilogram 33 lira falan geliyor. Ve şampuan, Duru'dan bir şampuan 23 lira 50 kuruş haftanın yıldızlarında. Evet, kuru fasulye artık eski mahsulleri bitiriyorlar, yenisi çıkacak için. 14,5 lira ama gerçekten uygun fiyat. Yaz mevsiminde yeşili çıkacak ama yeşili de oldukça pahalı arkadaşlar. Yumurta 15'lisi 20 lira. Kolisi 40 lira. Tavuklar gördüğünüz gibi. Evet. A101'de bu hafta kiri labne peyniri 18 lira olduğunu hatırlatalım.